İstanbul Sanayi Odası'na. Skype bağlantımızda İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan var. Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar Ali Bey, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Beklettik sizi ama işte on yedi milyon öğrencinin sorunuydu ve çok merakla bekledikleri pek çok şeyi konuşmak durumunda kaldık.
Eğitim her şeyin önünde geliyor.
Sizin bir başarınız, yani İstanbul Sanayi Odası'nın bir başarısı. Onu konuşacağız. Bundan yaklaşık dört beş ay kadar önce eğitim sistemiyle ilgili, mesleki eğitimle ilgili bir program yapmıştık. Siz orada demiştiniz ki belki de bu hayatım boyunca bir sanayici olarak benim emek verdiğim en değerli proje demiştiniz. Nitekim o projenin sonuçlarını ya da meyvelerini gördük. Ne zaman gördük? Bu koronavirüs sırasında tulum, maske ve benzeri korunma araçları üretiminde meslek liseleri rol aldı. Hatta o meslek liselerinin ürettiği ürünleri biz İngiltere'ye ihraç ettik. İngiltere'de de B B C'de haber oldu. Şimdi o süreci biraz anlatmanızı istiyorum. Acaba daha fonksiyonel hale getirebilir miyiz? Son dört dakikamız.
Valla her zor günlerin, karanlık günlerin parlayan yıldızları vardır. Ben öncelikle bir kere bu dönemin en önemli parlayanı Türkiye sağlık dünyası. Başta Sağlık Bakanımız, bütün başhekimlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız yedisinden yetmişine bu konuda görev yapan hepsini ben canı gönülden minnetle kutluyorum. Bu uğurda hayatını feda eden kıymetli sağlık dünyası çalışanlarına ve hekimlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hastanede tedavi gören doktorlarımız, yine sağlık görevlilerimize onlara şifa diliyorum. Yani ikinci parlayan yıldız da meslek liseleri oldu.
Evet.
Ee, ve ne mutlu ki bir buçuk sene bile olmayan bir süre içerisinde bizim de İstanbul Sanayi olarak Hami programı içerisinde dahil olduğumuz okullarımızın da içinden olmak üzere gün geçmiyor ki her gün bir tane okulumuzdan bir başarı hikayesi haberi gelmesin. Ee, bu şu bakımdan bence Ali Bey çok sevindirici. Bu tür zor dönemler kendi içindeki kahramanları ve gelecek hikayeleri yazmak için de çok değerli dönemler oluyor. Ne yazık ki son otuz seneye yakın bir zamandır aşağı yukarı unutulan, maalesef her geçen gün marka değeri kaybolan meslek liselerimiz herhalde o geçmişin bütün küllenmiş algısını bu dönemki yazdıkları hikayelerle e, toparlama noktasında önemli bir görev üstleniyorlar. Bu konuda Sayın Bakanımıza, Milli Eğitim Bakanı Yardımcısı Sayın Mahmut Özer'e de ben e, vermiş oldukları odaklanma, inanç, ısrar noktasında ve bizimle beraber yaptıkları işbirliğindeki değerli bizim de cesaretimizi ve heyecanımızı artıran katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, Türkiye'de meslek liseleri yeniden doğuyor. Yani bunun altını net çizerek söylüyorum. Çok mütevazi imkanlarla ama en büyük sermayeleri olan heyecan ve gönülle, inançla e, okullarımızdaki öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, o kıymetli öğrencilerimiz e, girişimcilik ruhunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Girişimcilik ruhunu da sürekli ayakta tutarak e, bu döneme yaptıkları katkılarla geleceğin Türkiye'nin önemli aktörleri olma noktasında emin adımlarla ilerliyorlar.
Bu e, konu hakikaten ne mutlu, biz de bu konuda öncülük ettik, ortaklık ettik, bu projenin dahilinde olduk. E, Türkiye meslek liselerinde bir tarih yazıyor, bunu iftiharla söylüyorum. Bu süreç inşallah öyle veya böyle geride kalacak ama meslek liseleri Türkiye'deki hak ettiği yeri alacak. Ben bu inançtayım. Tabii bir e, hazır takdirlere gelmişken e, bir de e, sanayi dünyamızın, üretimin bütün zor şartlarda dahi devam ettiği noktasının da özellikle altını çizmek istiyorum.
Evet.
E, Türkiye'de son bir buçuk aydan beri hayat belli ölçüde donmuş olsa dahi temel e, ihtiyaç malzemelerinde, sağlık malzemelerinde çalışanlarımız başta olmak üzere o fabrikalarımızın yöneticileri, e, o tedarik noktaları, lojistik ekipleri, depolarda çalışanlar, parakende noktalarında çalışanlar e, bu konuda da bir başarı hikayesi yazıyorlar. İhracatımız her şeye rağmen devam ediyor. Üretimimiz devam ediyor. Ama tabii bu üretimimiz devam ettirirken de çalışan şirketlerimizin hepsi daha sağlıklı, daha korunaklı bir çalışma süreci içindeler.
Evet.
Ve yarınlardaki yeni normale dönüşümüzde de biz bu konuda da öncü olup bu konunun nasıl korunaklı bir normal evresi olduğunu da şirketlerimizle, sanayicilerimizle beraber götüreceğiz. Türkiye sanayi bütün zorluklara rağmen e, toplumsal sorumluluğunu yerine getiriyor ve üretimin ne kadar önemli ve hayati olduğunu bu dönem bir kere daha ortaya koyuyor. Birçok sektör o veya bu nedenle şalterini kapatmış dahi olsa üretim ihracatın da sigortası, günlük yaşamın da sigortası, istihdamın da sigortası.
Harika.
Sanayinin ne kadar önemli olduğunu keşke hep söylüyorum ya ben, zorlu dönemlerde anlamasak ama sanayi bir ülke için, milli sanayi bir toplum için değerini bir kere daha ortaya koydu. Ben bu bakımdan bu sürece katkı sağlayan başta çalışanlarımız olmak üzere tüm sanayi kuruluşlarımızı ve bunların pazara ulaşması konusunda katkı sunan herkesi yürekten kutluyorum bu program vesilesiyle.
Harika. Çok teşekkürler Erdal Bey. Böylece otuz dakikanın sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine karşınızdayız.